Evet, ön lisans sorularına geçiyoruz arkadaşlar. Ankara'dan oklar yönünde hareket ettiğimizde hangileri enlem etkisiyle gerçekleşir diyor. Şimdi bakalım. Günlük arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört, dört diye çıkmış ama size gelen denemelerde bu sıkıntı olmayacak. Çünkü biz okumalarımızı sınavdan önce yapıyoruz. Burada da hatalarımızı görebilelim diye. Günlük sıcaklık farklarının azlığı çokluğu e, özel konumla alakalıdır arkadaşlar. Yani daha çok özel konumla, bir yerde nem oranı yüksekse günlük sıcaklık farkım az olur. Nem oranım düşükse günlük sıcaklık farkım çok olur. İçinde beş olan E şıkkımı bu yüzden attım. Enlem etkisiyle açıklanamadığından. Yazın denizden esen, bak deniz diyor, kara diyor. Denizden esen rüzgar. Şimdi bakalım mı? <clears throat> Yaz mevsimi olsun. Tamam mı? Yazın dört numaralı şey için. Yazın denizden esen rüzgarın serinletici etki yapması diyor. Şimdi dört numaralı yere baktığımızda, bakın dört numaralı yere baktığımızda, özür diliyorum. Rüzgarın serin, bak mevsim eğer yaz ise, şimdi bakalım mı, beraber konuşalım mı? Kışın ve yazın şöyle bir durum olmaz mı çocuklar? Şu dört numaralı yeri görmeden dinlemenizi istiyorum. Şimdi yaz mevsiminde kara nasıldır? Sıcaktır. Deniz o kadar sıcak değildir. Nasıldır peki deniz? Nasıldır? Serindir. Dolayısıyla yazın eğer bir rüzgar denizden geliyorsa, biz de bu sahilde çay içiyor, oturuyor oluyorsak bizi ne yapar? Serinletir. Bizi ne yapar arkadaşlar? Serinletir. Ya da şurada mesela deniz etkisi iç kesimlere Amanos Dağları'ndan oluğundan geçtiğinde, buralara doğru hareket ettiğinde denizsel etki buradaki alanları ne yapar? Serinletir. Bu enlemle değil gene e, kara ve denizlerin farklı ısınma özelliğiyle ilgili bir durum. Denizli'yi de bu şekilde attık. Peki gece gündüz zaman farkı enleme göre miydi? Evet. üçü seçiyorum. Yağış özel konum şartıdır. Zaten gider. Kışın gece süresinin uzaması, yazın gündüz süresinin uzaması tamamen enlem etkisiyle olan durumlardır. O nedenle cevabımız bir üç diyoruz. Evet. Evet, maksimum nem sıcaklık arttıkça artar. Bakın maksimum nem nedir? Havanın nem taşıma kapasitesidir arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Isındıkça hava büyür. Büyüdükçe daha çok nem taşır. Isınan hava büyür, büyüdükçe daha çok nem taşır. Maksimum nem içi nemle dolu hava demek değildir. Bakın dikkat edin. Maksimum nem ne değildir? İçi nemle dolu hava demek değildir. Peki maksimum nem nedir? Havanın nem taşıma gücüdür. Isınan hava büyüyor. Isınan hava büyüyor. Büyüdükçe çok nem, büyüdükçe çok nem, büyüdükçe çok nem. Dünyadan örnek verelim. Dünyada en güçlü ısınan yerler çöller değil mi? Evet. O zaman çöllerdeki havanın nem taşıma kapasitesi en çokken Kutuplar soğuk olduğu için kutuplardaki havanın nem taşıma kapasitesi nasıldır? En azdır. Şimdi maksimum nem sıcaklık arttıkça artıyorsa o zaman maksimum nem nerede en azdır diyor, nerede de en çoktur diyor. Dikkat isteyen bir soru, hani yerleri yanlış yazmamanız açısından. Bakalım arkadaşlar, maksimum nemin en çok olduğu yer iki numaralı yerdir. Neden? E, Türkiye'nin en sıcak yeri. Maksimum nemin en az olduğu yer neresi? üç numaralı yerdir. Neden? Türkiye'nin yükselti etkisiyle soğuk olan Erzurum-Kars bölümü olduğu için diyoruz. Türkiye'nin gölleri ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bakın Güneydoğu Anadolu'da doğal göl yoktur. Gapla oluşan baraj göllerimiz var. Nedeni sade yer şekilleri ve buharlaşmanın şiddetli olmasıdır. Doğru. Eğim ve yağışın çok olduğu Karadeniz'de kütle hareketleri yani heyelanla oluşmuş heyelan set gölleri vardır. Doğru. Volkanik göllerin en çok olduğu bölge Çıldır, Van, Nazık, Erçek, e, Haçlı Balık gibi Lavsetti gölleri, Nemrut gibi krater gölü. Doğru. Güney Marmara'daki göller Kuzey Anadolu fayı boyunca çökmüş, gideğini olan tatlı su gölleridir. Manyas, Ulubat, İznik, Sapanca gibi. E'ye bakalım. Ege'de geçmişte birer koy iken, dikkat edin, bakın şimdi. Geçmişte birer koy iken, denizi böyle göstereyim. Heh, geçmişte birer koy iken, dalga, dikkat, dıt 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 aşınımıyla değil, birikimiyle bir koyun önü kapanınca ne oluşur arkadaşlar? Dalga birikimiyle bir defa oluşursa kıyı set gölü olur. Bir defa bakın, kıyı set gölü olur ama dikkat edelim, geçmişte bir koy iken dalga aşınımı diyor. Bu yanlış. Birikimi deseydi ne olacaktı? Kıyı set gölü. Devam ediyor yanlışa. Oluşmuş alüvyal set gölü. Hayır, alüvyal set gölünde bir koyun ağzını dalgalar değil, alüvyonlar kapamalıydı. Son dönemlerde Ö S Y M cümleyi kuruyor. İçinde hatalı kelime kullanıp yanlış yapmanızı sağlıyor. Mesela en son yıllarda çıkmış iki bin on ikide örneğin bir öncül vardı. Soruyu hatırlamıyorum. Diyordu ki Asor yüksek basıncının etkili olması. Cümle böyle doğru olmalıyken yazmış işte Asor alçak basıncının etkili olması. Şimdi bakın, Asor basıncı Türkiye'yi etkiler de Asor alçak değil yüksek basınçtır. Dolayısıyla ben de bu sorudan esinlenerek bir cümle kurdum. Ege'deki e, göl tipleri alüvyal set göl tipidir. Bakırçay, Gediz, Küçük Büyük Menderes orada olduğu için bir defa cümlenin tek doğru yeri burası. Alüvyal set gölüdür ama Ege'deki göllerin oluşumu dalga aşınımıyla ya da dalga birikimiyle değil, alüvyonların koyların önünü kapatmasıyla oluşmuştur. O yüzden cevabımız Edirne olacak.
Evet. Hangi merkezde bozulmuş Akdeniz iklimi? Arkadaşlar bozulmuş Akdeniz iklimi. Şimdi bakın birde, ikide, dörtte normal Akdeniz iklimi var. üçte zaten Karadeniz iklimi var, hiç olmaz. Burası Amanos Dağları'nın oluğu. Bakın burası deniz. Deniz etkisi Gaziantep ve Kilis'e yani beş numaralı yere gelir. Burada bozulmuş Akdeniz iklimi görülür. Antalya'dan, Mersin'den daha sıcaktır Gaziantep karasal diye. Antalya'dan, Mersin'den daha soğuktur kışın karasal diye. Burada zeytin ağaçlarının varlığı, bozulmuş Akdeniz ikliminin varlığını gösterir. E, zeytin Akdeniz ikliminin tarım ürünü, maki de Akdeniz ikliminin bitkisidir. O nedenle cevabımız Edirne olacak diyoruz. Evet, Çoruh Nehri için yanlışı soruyor. Önce bir Çoruh Nehri'ni görelim biz nerede olduğunu. Bakın Çoruh Nehri Doğu Karadeniz'in birinci dağ sırası, ikinci dağ sırasının arasında akar. Böyle gelir Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülür. İki duvarın arasındaysa aşındırma gücü çok. Eğimli bir yerde aktığı için rafting sporu turizm açısından önemli hale getirmiş bu nehri. Ülkemizden doğup Gürcistan'dan Karadeniz'e gider doğru. Fön etkisiyle zeytin yetişir burada. Dağdan aşağı inen havanın alçaldıkça ısınması sonucu ama akım en çok sonbaharda değildir. Bakın arkadaşlar, akımın en yüksek sonbaharda olduğu bir akarsu Türkiye'de yok zaten. Sonbahar kelimesini bir tek Karadeniz iklimi için geçirebilirim. Karadeniz ikliminin her zaman yağışı vardır ama geç ısınmadan dolayı en çok yağışını sonbaharda alır. Bakın yağış en çok sonbaharda kıyı Karadeniz'de. Bizim bu akarsuyumuz zaten kıyı Karadeniz'de değil. Döküldüğü yer için, Karadeniz'e kavuştuğu yer için konuşsam dahi akarsuyun akımı kıyı Karadeniz'de de en çok sonbaharda değil, ilkbahardadır. Nedeni nedir? Kar erimeleri. O nedenle cevabımız Denizli olacak diyoruz. Evet. Marmara bölgesi ve yer şekli oluşumları için hangisi doğru bir ifade değildir diyor. Boğazlar dördüncü zaman oluşumu Riyalı kıyı tipindedir. Doğru. Kapıdağ Yarımadası eskiden bir adayken dalga birikimiyle oluşmuş bir tombolodur. Doğru. Manyas Ulubat İznik Sapanca gideğini olan tatlı su gölleridir. Doğru. Çatalca Kocaeli platoları Türkiye'nin en alçak aşınım platolarıdır. Evet. Ergene Ovası. Bakın arkadaşlar göstermiştim, bir daha göstereyim. Ergene Ovası kimin koluydu? Burası Marmara Denizi. Şimdi Meriç'in. Meriç Yunanistan'la büyük bir sınırımızı oluşturuyor. Onun koluydu. Yani Ergene'nin denizle bağlantısı yok. Bakın Meriç Nehri gelir Ege'de delta oluşturur. Ergene Nehri değil. Dolayısıyla Ege Denizi'nde delta oluşturur sözü yanlış, cevabımız Edirne olacak diyoruz.
Evet, aşağıda beş yöreye ait sıcaklık ve yağış grafikleri verilmiş. Sorumuz şu. Hangi iklim tipinde yazları sıcak ve kurak, kışın serin ve yağışlı iklim koşulları isteyen bir tarım ürünü yetiştirilebilir diyor. Bakın, yazı kurak, kışı serin ve yağışlı olan iklim tipimiz Akdeniz iklimidir. Akdeniz ikliminin yağış ve sıcaklık grafiğine bakıldığında, yani ne yaparsak kolay anlarız. Çok basit. Yağış ve sıcaklık grafiği, bakın görmenizi istiyorum. Hatta dışarıya bir yere çizeyim. Şöyle bir grafik çizdiğimde bakın bunlar yağış sütunlarımız olsun. Şöyle çiziyorum. Mesela Ocak, Mart, Haziran, Eylül, Aralık, yağış, bu da sıcaklık grafiğimiz olsun. Yağış ve sıcaklık grafiği ters orantılı olan tek iklim tipi Akdeniz iklimidir. Yani bir grafik geldiğinde şöyle bir ters orantıyı görürseniz arkadaşlar, bakın Akdeniz iklimi olduğunu fark edebileceksiniz. Bakalım bu grafiklere şimdi. üç numaralı grafiğe baktığımızda gerçekten Ocak'ta, Aralık'ta yağışlarım var. Bakın yaz döneminde yağışım yok. İken sıcaklığım en yüksek seviyeye çıkmış. Bir ters orantı var. O nedenle cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. Evet, fön rüzgarı ile ilgili bir soru. Bir minik hatırlatma yapalım. Dağı aşan hava kütlesi yükselirken içindeki nemini bırakıyordu. Aynı hava kütlesi, bakın diyelim bu X hava kütlesi hareket etti. X hava kütlesi yükselirken ağır geldi, nemi bıraktı, yağış. Aynı X hava kütlesi dağdan aşağı, dağdan aşağı iniyor. İnerken bakın yokuş yukarı çıkarken araba ne yapar? Zorlanır değil mi? Yer çekimine direne direne çıkar. Ama aynı araba yokuş aşağı inerken daha hızlı inmez mi? Evet. Havaya da aynı şeyi uygulayalım. Hava yükseldikçe iki yüz metrede bir derece sıcaklık kaybederken aşağı inerken daha sık sıcaklığı artıyor. Yukarı çıkarken daha az. iki yüz metrede bir derece düşerken aşağı inerken yüz metrede bir derece sıcaklık ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. İşte alçaldıkça hava ısınıyor, alçaldıkça ısınıyor, ısınıyor. Fön makinesi, saç kurutma makinesi değil mi? Evlerimizde kullanıyoruz hani. Oradan aklınıza gelsin fön rüzgarı. Saçımız ıslak, onu kurutuyor. Fön rüzgarı estiği yerde havayı kurutuyor. Aşağı doğru indikçe hava alçaldıkça ısınır ısınır. Bak dikkat, burada eğer ağaçlar varsa dalları birbirine sürtünür, doğal orman yangınlarına yol açar. Başka, dağın doruğunda karlar varsa bu karları eritip çığ felaketine yol açar. Başka, burada tarım ürünüm varsa zamanından önce olgunlaşmasına sebep olur. Şimdi bana demiş ki neredeki etki en fazladır? Bakın görmenizi istiyorum. Şöyle bir dağdan aşağı inen fönün etkisiyle bu şekildeki bir dağdan aşağı inen fönün etkisi arasındaki fark ne olacaktır? Daha yüksekten indiği için aşağı indiğine sıcaklığı daha çok, daha az bir yükseltiden aşağı indiği için sıcaklığı daha az artacaktır. O dolayısıyla soru da bana şunu soruyor. Neresi en yüksek kıyı? Sen bunu biliyor musun? Bakın şöyle ayırt edelim. Burası Batı Karadeniz'imiz. Burası Doğu Karadeniz. En yüksek kıyılı bölüm Doğu Karadeniz'dir. O nedenle cevabımız beş numaralı yer olacak diyoruz. Cevap Edirne.
Evet, kağıt fabrikaları ile ilgili bir soru. Arkadaşlar ezber sorusu. Birçok öğrenci ezber sorusu olduğu için yapamaz ama ben size minik bir şey öğreteceğim. Şimdi e, ağaç olması için bir yerde ne lazım? Su. Su olacak. Su varsa ağaç olacak. Ağaç varsa kağıt olacak. Bir daha. Sudan ağaç, ağaçtan kağıt mı yapıyoruz? Evet. Gel buraya. Şimdi Karadeniz bölgesine şöyle bir bakalım. Giresun'un Aksu, su. Sudan ağaç, ağaçtan kağıt fabrikası. Bakın oldu. Sudan ağaç, şurada Aksu var. Sudan ağaç, ağaçtan kağıt. Kastamonu taş köprü. Köprünün altından ne sular aktı? Hey gidi hey deriz. Köprü varsa aklımıza su. Sudan ağaç, ağaçtan kağıt. Bu da benim kağıt fabrikam. Çaycuma. Çay. İster içtiğimiz çayı hayal edin, ister bir akarsuyun kolu olan çayı hayal edin. Çay. Çay deyince aklımıza su. Çay neyden yapılır? Sudan. Su, ağaç, kağıt. Saçma sapan ezberleme yöntemleri ama olsun, ne yapalım ki? Bir daha. Giresun Aksu, su, ağaç, kağıt. Kastamonu taş köprü, köprünün altından ne sular aktı diyorum. Ne dedim? Çaycuma, çay. Çay neden yapılır? Sudan. Derenin kolu kim? Çay. O da aklımıza gelebilir. Çay. Çaycuma. Bu da benim kağıt fabrikam. Zonguldak Çatalağzı. Bakın bu Çaycuma ile Çatalağzı nasıl karışmayacak? Çatalağzı'nda taş kömürüyle çalışan termik santralim. Ne çok T vurgusu yapıyorum. Çatalağzı'nda taş kömürüyle çalışan termik santralim. T vurgusu var. Gitti. Tokat Turhal'da şeker fabrikam var. Gitti. O nedenle kağıt fabrikaları nerede yer alıyor olacak? bir, iki, üç C şıkkımız diyoruz. Evet, aşağıdaki turizm faaliyetleri ve bu faaliyetlerin yapıldığı alanlardan hangisi yanlış eşleştirilmiştir denilmiş. Bakalım şimdi faaliyetleri eşleştireceğiz. Bolu Kartalkaya'da kış turizmi faaliyeti yapılıyor. Bolu Yedigöller, Yedigöller Heyelan Set Gölleri arkadaşlar, doğa turizmi yapılıyor. Çoruh Nehri'nde rafting, nehirde kanoyla insanlar böyle suyun akış hızı çok fazla. Orada bir, o da bir doğa sporu sayılır. Gönen Balıkesir'de sağlık turizmi derken kaplıcalardan bahsediyor ama cennet cehennem Mersin'deki obruklardır. Karstik yapılardır. O nedenle orada dini turizm vardır diyemeyiz. Orası bir doğal oluşum. O nedenle cevap Denizli olacak diyoruz. Ege depremselliği çok olan bölgedir. Hangisi deprem etkisiyle oluşmamıştır? Bakın, depremlerle zaten kırılmalarla depremler oluşur. Sıcak sular yerine, bak inen sular magma tarafından ısıtılırsa sıcak su ve buharından jeotermal enerji santrali elde edilir. Örnekse Denizli Sarayköy. Sağlık turizmi kaplıcalar deprem alanlarında olur. Yüksek su buharı potansiyeli olur ama horst ve grabenler orojenezdir. Yani dağ oluşumudur. Bakın iç kuvvetler arkadaşlar dört tanedir. Bir, dağ oluşumu.
iki. Kıta oluşumu. üç. Depremler. dört. Volkanizma. Şimdi dolayısıyla e, Horst ve grabenler kırılarak yükseldi, kırılarak çöktü dediğimiz dağ oluşumları, kırılmalarla oluşanlar deprem etkisiyle değil, dağ oluşumuyla, orojenezle alakalıdır. O yüzden cevabımız C olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir nüfus yoğunluklarına bakalım. Bakın, tüm nüfus bölü tüm alan. Bunun adı, şunun adı, şunun adı aritmetik nüfus yoğunluğu. Gel buraya. Tarım nüfusu bölü tarım alanı, adı da üzerinde. Bu ne? Bu da arkadaşlar tarımsal nüfus yoğunluğu. Beni izleyin. Buradan bütün nüfusu, buradan da tarlamı alıyorum. Alayım. Tüm, dikkat bak, tüm nüfus bölü, dikkat, tarla. Ben ülkemin nüfusunu bütün alana böler, bölersem aritmetik nüfus yoğunluğumu. Bütün nüfusu sadece tarlama bölersem, bakın Türkiye'nin aritmetik nüfus yoğunluğu yaklaşık yüz kişi. Tarımsal nüfus yoğunluğu yaklaşık yüz kişi. Neden fizyolojik nüfus yoğunluğum üç yüz kişi? Yani bütün nüfusun tarlaya bölünmesiyle elde edilen niye üç yüz kişidir? Çünkü biz dağlık bir ülkeyiz. Ortalama yükseltimiz bin metrenin üstünde. Yani, yani bizim tarlalarımız az. O yüzden bütün nüfusu sadece tarlaya böldüğümde, ki bunun adı fizyolojik nüfus yoğunluğudur, çok fazla bir sayı çıkar. Önce bir bunları hatırlatmak istedim. Şimdi diyor ki hangisinde hem tarım hem de fizyolojik yoğunluğu çoktur? Nerenin tarlası azsa, nerenin tarlası nasıldır arkadaşlar? En azsa, neresi en dağlık bu verilen yerler içinde? Tabii ki de Doğu Karadeniz. O yüzden cevabımız Adana olacak diyoruz. Hangisi Doğu Anadolu bölgesinin nüfusu ve yerleşmesi için yanlıştır diyor. Tarımsal nüfus yoğunluğu çok mudur? Evet. Neden? Dağlık. Fizyolojik nüfus yoğunluğu az mıdır? Hayır efendim, az önce söyledim. Tarım alanı da azdır Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de. Fizyolojik nüfus yoğunluğuna bakalım. Bakın, tarım alanı az. E tarımsal nüfus yoğunluğum neydi çocuklar? Tarım nüfusunu tarım alanına bölüyorum. Fizyolojik neydi? Tüm nüfusu tarlaya bölüyorum. Şimdi tarımsal nüfus yoğunluğunun çok olduğu bir yerde hiç fizyolojik yoğunluğum az olur mu? O daha da çok olur. Neden? Tarımsalda sadece tarımı tarlaya bölerken fizyolojikte tüm nüfusu tarlaya bölüyorum. O yüzden cevabımız ne olacak? Adana. Bakalım aritmetik nüfus yoğunluğu niye en az buradadır? En büyük bölge diye. Kırsal nüfus çok mudur? Evet. Köy altı yerleşmelerinden komlara, köyün az ötesinde hayvancılık yapılan bir iki ağıldan oluşan köy altı yerleşmesine rastlanır. En batıdaki bölüm yani Yukarı Fırat bölümü en gelişmiş bölümüdür. Doğru. Cevap Adana olacak diyoruz.
Evet, yukarıda bir paragraf aldım ee, Mısır'la ilgili. Mısır'ın en çok üretildiği ülkede sanayideki önemi vurgulamaya çalışılan bir paragraf. Diyor ki ülkemizde Mısır'ın sanayi değeri nerede en çoktur? Çukurova'da en çoktur. Dinle beni. Akdeniz'de, Çukurova'da. Çünkü Mısır e, sürekli yağış isteyen, su isteyen bir ürün. Çukurova Türkiye'nin en zengin tarım alanı. Mısır'ın endüstri değerini, işte bu paragraftaki değerini fark edince Çukurova dedi ki gel ben seni yetiştireyim, suysa su, gübreyse gübre, her şeyini sağlayacağım. Dinle, Çukurova'da Mısır'ın sanayi değeri vardır. Karadeniz ise Mısır'ın doğal ekim alanıdır. Yani biz elimizi sürmesek de Karadeniz'in kıyısında mısır yetişebilir arkadaşlar. Ama Çukurova'da yetiştirmemiz için sulama şart. Peki adam niye su harcıyor? Neden bu yani sulayarak yetiştiriyor? Niye mısırı getiriyor? İşte bakın paragrafta ne kadar geniş bir kullanım alanı var. O yüzden cevabımız ne olacak? Denizli olacak diyoruz. Yani Çukurova en fazla mısır. Bu nedenle de bugün en çok Akdeniz bölgesinde yetiştirilmektedir. Karadeniz'de ticari değeri var mıdır mısırın? Yoktur. Buğday ekemediklerinden köy nüfusu mısır ekmeğiyle beslenir de bu yüzden. Pamuk yetiştirilen Antalya Ovası'nda turunçgiller de yetiştirilmektedir diyor. Yani portakal ağacı da var. Rize'de portakal ağacı var ama pamuk olur mu olmaz mı? Pamuk Akdeniz, e, şöyle söyleyeyim size, pamuk diyor ki ben topraktan çıkarken su, sonra da yaz kuraklığı istiyorum. Rize'nin her zaman yağış oldu, yağışı olduğu için arkadaşlar ne diyeceğim? Rize'de bakın Rize'de ne olmaz? Konuşalım. Rize'de ne olmaz arkadaşlar? Yaz kuraklığı yok. O yüzden yetiştirilemez diyorum. O yüzden ne diyorum? Yetiştirilemez çünkü burası yazın da yağışlı. Bakın bu ifademiz E şıkkında var. Yetiştirilemez Rize'de. Çünkü burada yaz yağışı var. Pamuğu ben ekiyorum. Tak, ondan sonra ne yapıyorum? Topluyorum arkadaşlar. Oysa portakal ağacı dört mevsim bahçede. Portakalın varlığında ne ölçüttür? Kış ılıklığı ölçüttür. O yüzden cevabımız Edirne olacak diyoruz. Yukarıda e, daire, kare ve üçgen sembolleriyle gösterilen madenler hangileridir diye sorulmuş. Arkadaşlar bor minerali en çok Güney Marmara'dadır. Bakın bor minerali en çok Güney Marmara'dadır. Şimdi daireye baktığımızda Susurluk, Mustafa Kemal Paşa, bakın Susurluk, Mustafa Kemal Paşa, Seyit Gazi, Kütahya Emet ama en yoğun burası olduğu için içinde bor olmayan diğer şıklarımı attım. Şimdi devam edelim. Kareye baktığımızda kare olan yer şurası. Guleman Palu, Elazığ'ın ilçesi, Fethiye Köyceğiz, Marmaris bu köşede krom çıkarılıyordu. Peki, bakın E'yi gönderdim. Üçgenlerde Ergani Maden, Murgul, Küre. O yüzden cevabımız Bursa olacak diyoruz.
Hinterlandında doğu-batı doğrultusunda uzanan verimli tarım alanları bulunur. Hinterlandında doğu-batı doğrultusunda uzanan verimli tarım alanları bulunur. Dikkat! Akarsuların birikimiyle ne oluyor? Alüvyal birikimiyle büyük tonajlı gemiler yanaşamıyor. Dış ticaretimizde önemli bir liman. En, en önemli ihracat limanlarımızdan biridir İzmir. Şöyle bir Ege haritası çizelim. Böyle çizelim. İşte ops, şöyle bir şey çizelim. Heh. Burası benim İzmir limanım, Karaburun Yarımadası. Burada hinterlandında doğu batı doğrultulu Gediz. Bakın burada Bakırçay, verimli tarım alanım, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Bunlardan İzmir limanına dahil olan Gediz'in olduğu yer. Gediz'in getirdiği alüvyonlar yüzünden büyük tonajlı gemiler yanaşamıyorlar. Hatta Gediz'in ağzını Menemen'e doğru kaydırmıştık, bu limanım dolmasın diye. Dış ticaretimizde önemli bir limandır. Zühti, zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir tarım ürünlerinde de bahsedilmişti. Tarıma dayalı sanayi, sanayiye dayalı ihracatın olduğu limanımız İzmir limanımız olacak arkadaşlar. Evet. Hangisi Ege bölgesinin milli parkıdır? Arkadaşlar Başkomutanlık Milli Parkı Afyon'da. beşi seçiyorum. İçinde beş olmayan şıklarım gitsin. Dilek Yarımadası Menteşe yöresinde, Bodrum civarındaki bir milli park. Onu da aldım dört olduğu için. Evet, Abant Yedigöller Batı Karadeniz'de. O nedenle içinde ne oldu? dört olan şıklarımda bir dakika bir hata mı oldu? Yok, yanlış yaptım, özür dilerim. Ben anlatımda hata yaptım. Şimdi bakın, Olimpos Dağı Antalya'da, bu Ege bölgesinde değil. Spil Dağı Manisa'da, Ege bölgesinde. ikiyi seçtim. Abant Batı Karadeniz'de, Ege'de değil, üçü gönderdim. Dilek Yarımadası, nerede Dilek Yarımadası? Menteşe yöresinde, onu seçtim. Başkomutanlık nerede? Afyon'da, onu seçtim. Bakıyorum bir, dört, beş. bir, dört, beş. Cevabımız Bursa şıkkı olacak diyoruz.